Eğer bana en ufak bir teşekkür borçlu olduğunu hisseden, dünyanın herhangi bir tarafında şu anda beni dinleyen, benden, ilmimden istifade eden bir kardeşim varsa, öyle düşünen bir kardeşim varsa, Allah rızası için bu kardeşlerimin tamamına bir açık davette bulunmak istiyorum. Hani o Roma senatörünü hatırlarsınız değil mi? Roma senatörü öyle bir sloganı bayraklaştırmış ki, her sabah senatoya geldiğinde Kartaca yıkılacak. Kartaca yıkılacak. Senato toplantıya başladığında ilk söylediği cümle bu. Kartaca yıkılacak. Kartaca yıkılıncaya kadar her gün akşama kadar bunu söylemiş. Bizim Kartaca yıkılacak anonsumuz uydurulmuş din yıkılacak olmalı. Uydurulmuş din yıkılacak. Uydurulmuş din yıkılmadan bu beladan kurtulamazsınız. Dışarıdaki düşmandan kurtulursunuz bakın. Ondan kurtulamazsınız demiyorum. Asıl düşman içinizde olur. Uydurulmuş dinden kurtulmadan içinizdeki hainlerden de kurtulamazsınız. Uydurulmuş dinden kurtulmadan tefrikadan kurtulamazsınız. Uydurulmuş dinden kurtulmadan strateji üretemezsiniz. Uydurulmuş dinden kurtulmadan aklınızı başınıza alamazsınız. Vermezler çünkü. Onun için indirilmiş din yükseğe çıkacak, uydurulmuş din batacak. Başka çaresi yok. Bunun için vereceğiz mücadelemizi. Bunun için sizi mücadeleye ortak olmaya davet ediyorum. Sizi mücadeleye ortak olmaya davet ediyorum. Sizi mücadeleye ortak olmaya davet ediyorum. Allah rızası için davet ediyorum. Rehberiniz Kur'an olsun. Hiç kimseye boyun eğmeyin. Hiçbir kimseye boyun eğmeyin. Allah'ın yarattığı kulları kendinize ilah edinmeyin. Hiç kimse bu dinde otorite değildir. Allah'ın otoritesinin üstünde değildir. Allah'ın Resulü kıl değil akıl bırakmıştır. Kıl pazarlayanlar, elbise pazarlayanlar, etek pazarlayanlar aslında size hakaret ediyorlar. Kendilerini pazarlıyorlar. Bir adam çıkmış, eğer ortada Allah Resulü'nün uçup kaçtığını anlatıyorsa, bilin ki şeyhine getirecek lafı. Bilin ki onu uçurup kaçıracak. Oradan başlaması o yüzden. Onun peygamberle falan alakası yok zibidinin.
Oraya getirecek. Onun için ağzı böyle başladı mı bilin ki lafın geleceği yer orasıdır. Onun için Allah rızası için uydurulmuş dinle mücadeleyi Kur'an aşkına yapın. Allah aşkına yapın. Ve bir kişiye, iki kişiye, üç kişiye buradan çıktınız akşama kadar 5 kişiye deyin bugün bu iki kavramın farkını öğreteceğim. İndirilmiş dinle uydurulmuş dinin farkını. Hiçbir şey beceremediniz. Bu kavramı kulağına değdireceğim deyin. Kulağına bu değecek. Bugün bunu söyleyeceğim. Arkadaş, uydurulmuş din mahvolmadığı sürece bu ümmetin burnu pislikten kurtulmaz. Bu cümleyi edeceğim. Başka çaremiz yok. Başka çareniz yok. Bana çözüm söyleyin. Siz zannediyor musunuz ki İsrail'i halledersek biz adam oluruz? İçinizde bir kişi var mı bunu böyle diyen? İçimizdeki Yahudileri ne yapalım? Kendi içimizdeki Yahudi'yi ne yapalım? Eğer zaten içimizdeki Yahudi sorun olmasaydı Kur'an Yahudilere 812 ayet ayırır mıydı? Hikaye mi anlattı Allah aşkına? Eyvallah. Evet dostlar, Kartaca yıkılacak. Uydurulmuş din yıkılacak. Uydurulmuş dinin bu memlekette kaleleri var. O kaleleri görüyorsunuz. O kalelerden düşmana atış yapılmıyor, farkında mısınız? O kalelerden İslam'ın dostlarına atış yapılıyor. Hep böyleydi, hep böyleydi. Dün de böyleydi. Size Moğollardan örnek verdim. 13. yüzyılda neden Moğollar Konya'ya para yağdırırlar da Kırşehir'i içindeki hayvanlarla birlikte yerle bir ederler? Neydi fark? Kayseri'yi yerle bir ederler. Neden Konya'ya altına boğarlar? Buydu fark işte. O fark bugün de devam ediyor. O fark bugün de devam ediyor. Dolayısıyla bu farkı fark eden asla ve asla sessiz kalamaz. Onun için Allah'ınızın aşkına bizim sorunumuz bize yönelmiş olan uçaklar, toplar, tüfekler değil. Biz asıl ne zaman ölüyoruz biliyor musunuz? Asıl inancımız zehirlenince ölüyoruz. Asıl imanımız zehirlenince ölüyoruz. İmanımızı zehirden kurtaracak, zehirlenmeden kurtaracak tek bir çözüm var. Başka bir çözüm bilmiyorum. O da Allah'ın dediğine gelmek.